Hepinize merhabalar, ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü seyahatimi aslında hikayeleştirmek istedim başladığımdan beri. Sabah çok erken saatte yola çıktım, saat 5 gibi. O yüzden <laughs> videoyu neye çekiyorum diye düşündüm. Sonra da tekrar çekmek istedim. Öyle bir video çekmeye çalışacağım yani. Tek Tony mi diyorlar yani, ne diyorlar? Doğaçlama. Şu anda bir mola yerindeyim. Burayı da size göstereyim diyorum ama tam olarak nerede olduğumu bilmiyorum. Okayama taraflarında bir yerdeyim. Okayamaken. Benim yaşadığım yere bir 300-400 kilometre bir uzakta. Şu anda bir mola yerinde durdum ve otoyollardaki mola yerlerini size de göstereyim diyorum yani. Bir video olur mu olmaz mı bilemedim ama göstermek istedim. İşte mola yerleri bu şekilde. Tuvaletler ücretsiz. Bunun gibi şeyler var. Düzen burada da harika. İnsanlar park için ayrılmış yerleri kullanıyorlar. Sigara içmek için bir alan var. Çiçekler harika. Ben kendime ne alacağım? Bir kahve alacağım. Sonra çıkacağım buradan. Yemek yiyebileceğiniz bir yer de var. Tabii ki benim en sevdiğim bakkal 7-Eleven. Buradan bir kahve alayım.
いらっしゃいませ。
Cevap. Ohayo gozaimasu. Kahve aldım kendime. Şöyle bir kahve aldım. Benim en sevdiğim kahvelerden bir tanesi bu. 3 saatten fazla araba kullandım. Hiç mola vermedim neredeyse. O yüzden kendimi biraz yorgun hissediyorum. Aynı zamanda havalar da anlamış olduğunuz üzere biraz bulutlu. O yüzden keyfim yok. Nedense ben kapalı günleri sevmiyorum. Sanırım vitamin D takviyesi almam gerekecek. Normalde düzenli olarak kullanıyordum ancak geçen hafta bitti ve yenisini almadım. O yüzden güneş olmadığında böyle bir enerjim düşük oluyor. Böyle sorunlar yaşayan varsa önerilere açığım. Bu sorunu yıl boyunca yaşıyorum çünkü. Özellikle mevsim geçişlerinde daha yoğun oluyor. Burada da daha gösterecek bir şey yok yani. Ne var? Tuvalet var. İşte böyle bir yer var yani. Benim şu an ilgimi çeken bir şey yok. Her şey olması gerektiği gibi. Böyle mola yerlerinde fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Bu arkamda görmüş olduğunuz marketten alışveriş yaptım. 7-Eleven denen Japonya'nın meşhur kombinilerinden. Asla otoyollardaki mola yerleriyle normal bakkallar arasında fiyat farkı yok veya da yok denecek kadar az denebilir. Çöp kutuları var. Bakın burada çöp kutuları hep ilgimi çekmiştir. Camı, tenekeyi, plastiği, her şeyi ayırmak Japonların geleneksel kurallarından bir tanesi. Türkiye'de çok alışık olmadığımız bir durum. Hepsi için ayrı ayrı kutular yapılmış ve burada engelli araçları için ayrı yerler var. Size onu da gösterebilirim. Bakın bir engelliyseniz, şehirler arası seyahat ediyorsanız böyle ayrı bir otoparkınız da var. Arka taraflarda kamyonlar falan içinde, büyük araçlar içinde aynı şekilde otopark mevcut. Bu kadar yani, küçük bir mola yeriydi. Molamı yaptım, yola devam ediyorum. Burada da tuvaletler var. Bayanlar genelde kırmızı ile, erkekler de mavi renkle gösterilir. Ve yol bilgileriyle ilgili genelde tabelalar olur. Nerede bir sorun var? Bana diyor ki şu anda sen diyor bu kırmızı noktadasın diyor. Metro haritası gibi. Bu da yol haritası. Buradan bakınca çok bir şey anlaşılmıyor ama işe yarıyor yani. Türkiye'de küçükken otobüsle seyahat ederken böyle mola yerlerinde otobüsleri yıkarlardı. Japonya'da öyle bir şey görmedim. Hiç otobüsleri yıkayan birileri yok. Aynı zamanda kamyonları da yıkayan birileri yok. Yani bu adam bir hatalı park yapmış ama olur o kadar. İşte burada böyle şeyler de varmış. İlginç olan şeyler burada tapınaklar. Gaido map diyor yani buranın anlatan harita diyor. Kaleler vesaire. Çok ilgimi çekmedi açıkçası bugün. Çok kibar bir şekilde telefonla konuşan bir amca var. Benim daha çok arka yollar hoşuma gidiyor. Böyle yollarda araba sürmek hoşuma gidiyor ama bugün böyle bir yolda araba sürmek için vaktim yok. Doğaya bakar mısınız? Bence harika. Bu işi biliyorlar bunlar. Şimdilik bu kadar. Belki biraz sonra yine bir şeyler gösterebilirim ya da gösteremeyebilirim. <laughs> Hepsini birleştirip yayınlamayı planlıyorum daha sonradan da. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi şehirden uzak bir yerdeyim. Bir şeyler yapıyorum ama size de böyle etrafı göstereyim dedim. Ne yaptığımı belki daha sonra paylaşırım. Belki de paylaşmam, bilemiyorum ama şöyle bakın, şehirden uzak bir yerdeyim şu anda. Ve sağım solum pirinç tarlası ve bu anı da çekmek istedim, size göstermek istedim. Bakın burası da pirinç tarlası. Burası da pirinç tarlası. Pirinç tarlalarının arasında ekmeğimin peşindeyim diyeyim size şu anda. Bu arabayı süren kişi de çok şaşırdı. Böyle ne yapıyor bu yabancı dedi pirinç tarlalarının arasında diye düşünüyorum. Doğası güzel Japonya'nın. Bakın böyle sakin, sessiz. Şu an Aichi-ken'den milyonlarca kilometre uzaktayım desem abartmış olmam. Aslında Osaka Fuar Merkezi'ni çekecektim. Tabii ki bu hafta da çok kalabalıktı. O yüzden uygun bir zamanda orayı da çekmek istiyorum. Hem de kendim de deneyimlemek istiyorum. Japonya'nın birçok yerini gezdim. Genel olarak doğusuyla batısı, güneyiyle kuzeyi hemen hemen aynı yani. Tabii ki büyük şehirleri bundan ayrı tutuyorum ama her yerde altyapı belli bir seviyeye gelmiş. Pirinç tarlası da olsa, şehir merkezi de olsa belli konularda kendini aşmış bir Japonya görüyorum yani şu anda. Şimdiki 10 yıllık deneyimimde bunu söyleyebilirim yani. Bakar mısın, adam yağmur sulama kanalını buradaki tarlanın ortasına da koymuş. Şehir merkezine de koymuş. Altyapı olaylarını tamamlamış yani. Şu an insanlar burada daha garip bakıyorlar video çeken birini görünce. Yapacak bir şey yok. Genel olarak tek olaylar, evler aynı yani. Ama sanki buranın havası daha temiz gibi geldi. Daha dağlık bir bölge olduğu için.
Bu göl de güzelmiş. Hemen şurada bir tane kazalı araba var, görüyorsun. Ayvayı yemiş. Müziğini açmış ve takılıyor. Medeniyeti görüyorsunuz. Yanımızdan geçerken sesini kıstı. Türkiye'de olsa sesini daha çok açar yani. Şimdi ben ne yapmış oldum? Türk insanını eleştirmiş oldum. Evet, kendimi takdir ediyorum. İlk geldiğimde garip geliyordu bazı şeyler Japonya'da. Hatta Japonya'dan birisi Japonca olarak Google'da arama yaparsanız, Torko diye yazarsanız yani, Orta Doğu'da bir ülke diyor. Hayır, biz Avrupa ile Asya arasında köprüyüz vesaire muhabbetler vardı. Ben de bu şeylerin arasında büyüdüm yani. Biz medeniyiz. Hatta kendi yaşadığım bölgeyi, kendi yaşadığım çevreyi daha medeni gördüm. Ancak zaman geçtikçe, Japonya'ya geldikçe birden böyle gün batımında böyle bir konuşma yapmak istedim. Şu an metin falan yok elimde. Bunun da altını çiziyorum. Yaşadıkça öncelikle insanoğlu medeni değil. Ya bu Japonya için de aynı, Türkiye için de ayrı. Aynı. Medeni olan medeni, medeniyetsiz olan, görgüsüz olan her yerde görgüsüz yani. Sadece bunu Türk insanı veya Avrupa insanı falan diye söylemiyorum. Ama Türk insanı ekstra şey yani. Orta Doğu. O beyindeki Orta Doğu büyük bir yüzdelik dilimi gerçekten yanlış yok yani. O yüzden Google Japonya'da yanlış şey sunmuyor. Japonlara göre birçok konuda daha medeniyetsiz bir insan topluluğu olabiliriz. Bu öz eleştiri. Sen kendini medeni görüyorsundur. Buna benim diyecek bir şeyim yok yani. Herkes aynı değildir. Ama ben kendi deneyimlerimde söylüyorum. Kendini medeni olduğunu düşündüğüm insanların bile zaman zaman medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor ya Mehmet Akif. Onun gibi olduğunu fark ettim. O yüzden konnichiwa, bir medeni insan bir selamını verdi. Vermeyeni de var yani. Selam verdiğinde sen de konuşmayanı da var. Ne diyordum? Öyle işte yani, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Şimdi Japonları bazen insanlar eleştiriyorlar. Ben de eleştiriyordum kendi içimde. Hani arkadaşlık, ilişkiler vesaire ama bence adamlar kendilerini aşmışlar. Bugünkü ben olarak böyle düşünüyorum. Önceki ben olsam böyle düşünmeyebilirdim. İnsanla insanın bir çıkar alışverişi, bir çıkar ilişkisi yoksa gerçekten birbiriyle iletişim kurmasının bence çok zor yani öyle ilişkiler kurmak. Hep ilişkiler çıkar amaçlı. O yüzden burada adam iletişimsiz olmayı tercih ediyor. Kendisi kendi başına yaşamayı öğrenmiş. Ama Orta Doğu'da birbiriyle iletişim kurmak çok kolay. Çünkü azıcık aklı çalışan seni kullanıyor. Aklını fikrini çalıyor. Sonra da bu sağ taraftaki arkadaş da kargo dağıtıyor. Şu an müşteri evde olmadığı için arabasına geri döndü ve devam ediyor. Neyse, kullanıyor işte. Ondan sonra kendini var yani öyle insanlar. O yüzden zaman geçtikçe Japonların yaşam tarzına kendimi daha entegre hissediyorum. Daha hoş hissediyorum. Birbirimize Çiçek, evet.
Çiçek.
Yönetmenim diyor çiçek diyor orada diyor. Onu da göster diyor. Çiçekleri de gösteriyorum size. Ne diyordum? Bugün bir şeyler diyorum ama ben de neler konuştuğumu çok bilmiyorum. Kafam da iyi değil ha, normalim yani. Sonra içmiş içmiş konuşmuş demeyin. Çocuklar bütün yaratıcılıklarını konuşturuyorlar. İnde ne barbekü.
すごい綺麗。
Oo,
春。
Doğa güzel. Ne diyordum? Alkollü değilim, altını çiziyorum. Biraz sonra içmeye gideceğiz. Arkadaşları bekliyoruz. Öyle işte yani iki insan birbiriyle iletişim kurması için birçok felsefe mi yapıyorum bugün? Birçok farklı bileşenin bir araya gelmesi lazım. Ya da gerçekten yeni fikirleri duymak isteyen, ön yargısız olarak yaklaşmak isteyen insanların, duymak isteyen insanların bir arada olması lazım. Yoksa genelde ilişkiler Orta Doğu'da çıkar amaçlı, güç devşirme amaçlı. O yüzden yalnız başına olan insanlar var. Yalnız kalmayı tercih ediyor. Çünkü sadece Orta Doğu'da değil, dünyada insanlar bu şekilde ilerliyor yani. Gücü devşiriyorsun. Patronun senden güç devşiriyor. Arkadaşın, abin, kardeşin, sevdiğin bir dostun. Son günlerde onu fark ettim. Size böyle etrafı gösterirken böyle bir saçma sapan şeyler de konuşayım dedim.
これ、野菜100円。あ、売ってるか。
Utteri de ne?
無人。
Aa, mister.
日本でしか見れないよ、こんなの。人がいなくて。
Evet, yönetmenim diyor ki Japonya dışında göremezsiniz diyor buradan diyor. Burada olan şeyleri alıp parasını bırakıp gidiyorsunuz diyor. Ben de diyorum ki Horenso, ıspanak.
ほうれん。
Yönetmenim diyor ıspanak diyor bu diyor. 100 yenmiş. Yani bugünkü kura göre çevirin işte 20-25 lira. Bu kutuya parayı atıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Evet, bir süper spor otomobil egzozuyla etrafa neşe saçıyor. スウェーデンとかでもあるらしいよ、こんなやつ。オーランドとかでも。
そうなん。
うん、オーランドの
盗まれん。
盗まれんらしい。Ben de yönetmenime dedim ki bu sadece dedim Japonya'da değil, ben gördüm videolarla Hollanda'da, İsveç'te falan da dedim var yani. Dedim, şaşırdı çok fazla. Bence şaşırma yani, her şey Japonya'ya özgü değil yani. Size Japonya'nın değişik mahallelerini gösteriyorum böyle yani. Burası meşhur yerler değil. Meşhur olmayan yerler bu videodan sonra meşhur olacak. Çok güzel kokular geliyor burnuma şu anda. Kendimi çok iyi hissettim. Ama bu kokuyu tarif edemem yani. Bu koku güzel ve bu yolu da hoşuma gitti. Bu yolun sonunda ne var acaba? Tapınak var muhtemelen yani. Öyle düşünüyorum. Hadi gidip bakalım ne varmış o zaman. Evet sayın seyirciler, yine bir tapınağa geldik. Nedense bu tapınaklara bayılıyorum. Budizme ilgim yok ama Şintoizme de yok. Ama bu tapınaklarını seviyorum bu adamların. Bu işi yapıyorlar. Hemen böyle geliyorsunuz girişte bir tur böyle bir eğiliyorsunuz. Selamınızı veriyorsunuz. Sonra içeriye gidiyorsunuz. Önce buraya bağışınızı atıyorsunuz. Miktar önemli değil. Camiler gibi para seçmiyorlar. Atıyorsunuz. Sonra buraya şöyle vuruyorsunuz.
Elinizi şaklatıyorsunuz, duanızı ediyorsunuz. Sonra tekrar yapıp bir adım geri atıyorsunuz. Sonra tam yol ileri marş. Adamların duası da kısa sürüyor yani. Ki burada dua etmek, buradaki tapınaktan bir şey beklemek anlamına, bir şey dilemek anlamına gelmiyor. Buranın altını çiziyorum yani. Harika yerler. Adam yapmış bunu yüzyıllar önce ve hala ayakta. Tadilat görmüştür. Tamam, bir şey demiyoruz ama güzel yani. Hoştur. Çatılarının kenarı böyle olan bir ev hayal ediyorum ben hep. Bir gün inşallah o da olacak. Evet arkadaşlar, bu videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Tapınağı bulmuşken kapanışı da burada yapayım. Aklıma bir şeyler gelirse yine eklerim, yine konuşurum. Bu cumartesi günüm de böyle geçiyor. Değişik şeyler yapıyorum şu anda. Aslında Osaka Fuar Merkezi'ne gidecektim ancak çok kalabalıktı. Vazgeçtik. Plan değişti. Değişik bir şekilde geziye devam ediyorum. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz ama uzun yıllardır görüşmediğim insanlar olduğu için orada video çekmeyi istemiyorum. Bizi bir video malzemesi olarak mı kullanıyorsun derler, ne derler bilemiyorum ama onlarla vakit geçirmek istiyorum. Bir başka videoda bir sonraki hafta görüşmek üzere. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar bölümünde benimle belirtebilirsiniz. Çekerim. Hoş kalın, hoşça kalın. Takipte olmayı unutmayın. Bu video biraz değişik oldu. Neyse, saçmalanmaz taranır. İğrenç espriler serisinde devam ediyoruz yani. Bizim çocukluğumuzda espri seviyesi bu şekildeydi işte. Tapınağa geldik, duayı ettik. Bazı insanlar diyor sen din değiştirmeyi mi düşünüyorsun? Yok arkadaşlar, dinimi falan değiştirmeyi düşünmüyorum. Tanrı inancına sahip bir insanım. Sadece böyle yerleri seviyorum. Böyle Japonlar power spot da diyorlar. Tapınak bahçeleri olsun, işte bazı enerji noktası, yani enerjisi güçlü noktalar olduğu söyleniyor. Gerçekten de ben buna kendimi rahatlıyorum fiziksel olarak, ruhsal olarak aynı zamanda. O yüzden zaman zaman böyle tapınakları ziyaret ediyorum. Doğada vakit geçirmek hoş, yürümek, koşmak hoş. Yeniden doğuyorum Japonya'da adeta. Ulan kapanış kısmını bile ne kadar uzattık ya. Japonya'da yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi geçen hafta çiçekleri çektim size. Bu hafta sakuralar döküldü. Bitti. Sakura sezonu bitti yani. Normale geri döndük yani. Aa, bir lisenin şeyine geldim ama liseyi göstersem ne olacak? Ne olacak? Görmüş olacaksınız. Onu da göstereyim, öyle bitireyim. Bakın arkamda şimdi biraz da hemen atayım ki 100 yıllık bir Japon lisesi, görüyor musunuz? Bina hala ayakta ve yaşamaya devam ediyor. Bir başka videoda görüşürüz. Bay bay.